Herkese merhaba sevgili ben Aras.
Herkese sevgili. Ben Yavuz.
Bugün sizlerle yarış videosu çekeceğiz.
Evet. Yarışmayı kurun.
Ben yarışmayı kuruyorum.
Tamam. Katıl.
Dakika süresi beş dakika, beş dakikada yapı yapamazsak kaybı olmayacak. Gitme süremiz on dakika. Blokları da yok. Araba parçaları izin verir, ez, veriliyor. Verilmiyor. Araba parçaları blok sınırı blok sınırı yok. Araba parçaları da izin veril, verilmiyor. Uçak parçaları da izin verilmiyor. Pil bu o da değil izin verilmiyor. Yavuz katıldın mı?
Evet.
O zaman başlattım. Aşağı yapmalıyım.
Şey.
Benim metrem olduğu için ben hemen yapabilirim.
Ne?
Benim metrem olduğu için ben hemen yapabilirim.
Benim de metrem var.
Sen de biraz konuş. İlk metreyi ikiye aldım. Ve bir kare, ve bir kare yapıyorum. Çok zamanım olsaydı mükemmel gemiler yapabilirdim ama çok zamanım yok.
Ben, ben, ben bir iyi gemiler yapıyorum yine de.
Bayağı büyük olacak. Ve balak bayağı kalın olacak. Ama çabuk olmalıyım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Evet.
Bildirim zilleri de açmayı unutmayın. Önü, önümüzü görebilmemiz için önce cam yapmamız lazım. Benim benim camım var var ama ama tornavidam var. Tornavidamı şeffaf yapabilirim.
Ben de.
Gemi, gemimiz bayağı büyük olacak. Tabii siz şu an Yavuz'unkini göremiyorsunuz. Yavuz'unkini zaten gö gösterecek oyun. İsterseniz bunu isterseniz bu seriden üç, dördüncüsünü çekebiliriz.
Zaten çekeceğiz.
Yorum atın. İstiyorsanız bu seriden üç, ikincisinin gel, gelmesini istiyorsanız yorum atın. İstemiyorsanız da abone olun.
Şimdi en güçlü öbür bloğu kullanacağım. En güçlü ikinci bloğumu kullanıyorum. Bunun ismi bunun ismi şey Obsidyen.
Obsidyen.
İstiyorsanız markette satın alabilirsiniz. Burada.
Ya sonuncu kutudan çıkıyor ya da ya da gerçekten alabiliyorsunuz.
Ve havai fişekler bitti. Almayan, alamayanlar için üzgünüm ama fazla havai fişekler bitti. Aha iki, iki dakikamız kaldı. Hızlı olmalıyız.
Evet. Çok hızlı olmalıyım.
Ka Obsidyenim de bitti, kahretsin. Ama neyse ki
Benim obsidyenim daha çok var.
ama neyse ki hala tuğlam var. Ben video dışında video dışında bir sürü bir sürü şey alıyorum. Bu bloktan alıp titanyumdan titanyum alıyorum ama hiç yetmiyor. O yüzden biraz daha almaya çalışacağım. Şimdi en güçlü üçüncü bloğumu kullanıyorum. Ya dördüncü. Bu da güçlü biraz. Ama inşallah yeter. Bir dakika kaldı.
Bir dakika çok az.
Biraz daha gemi motorları koyacağız.
Önleri kapatmak için yapabiliriz.
Bir dakika. Geminin içi hazır. Şimdi sıra şeydeki sıfır dakika kalacak.
Dakikamız kalmadı neredeyse.
Aha. Son dakika.
Son dakika.
İyi. elli yetmiş beş. Koltuk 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 koltuk.
elli yapsam daha iyi.
Ben hiç şey, ben hiç şey falan koymayacağım. Hatta koyayım. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sıra şey, şey lazım bir de.
bir, iki,
Gemi motoru. Yani tekne motoru.
üç.
Tekne motoru da tekne motoru dört yüz dört yüz liraya alıyor ama gemi motoru Robux'a satılıyor. Zaten gemi motoru zaten tekne motoru oyuna başladığımıza göre yemek
Çok az. İyi, acil koltuk. Koltuk, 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 koltuk. Koltuk nerede?
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, otur, dört, üç, iki, ben oturdum.
Koltuğu bulamıyorum.
Sıfır.
Sıfır.
Benim gemim böyle.
Oturdum.
Sıra Yavuz'un gemisinde. Ha?
Benim gibi. Aras'ın gibisi böyle.
Yavuz'un gemisi de böyle. Gibi.
Arkayı yanmış mıyım?
Arkayı unutmuş.
Yanmışım. Yes.
Allah'tan bir sürü koltuk koydum. Bunlar bana yetecektir. altı, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Koş!
Cü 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 cü.
Nerede?
Cü cü.
Ben önden başladım.
İkinciyim.
Geliyor! Hızlı olmalıyım.
Kim?
Gel motorları taşımadı. Otur otur otur.
Benimki taşıdı.
Ha?
Taşıdı benimki.
Birinciyim. Ama hala yanımda geçebilir çünkü orada gemi motorları var. O gemisini taşıdı. Ama her an öyle bir çünkü o küçücük gibi yapmış. Ben benim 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 bu, bir sürü bloğum olduğu için hızlı yaptım. Biraz konuşsana. Lan geçiyor beni. Geçti beni.
Geçtim. Yes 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 yes.
İnşallah yenilirsin.
İnşallah sen yenilirsin.
Çabuk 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 çabuk.
Değme değme değme. Keşke, keşke çok ince yapsaydım.
İnşallah gemi motorları kırılır.
İnşallah, inşallah gemi motorları kırılır.
Benim zaten gemi motorları çalışmadı ki.
İnşallah gemi motorlarım kırılmaz.
İnşallah kırılır.
İnşallah kırılmaz. Zaten gemi motorlarımı içine koydum ki.
No! İnşallah gemisi kırılır.
İnşallah gemi kırılmaz. Bir tanesi girdi mi yoksa? Girmemiş.
No!
Aa, uçtu. No.
Yes, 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 yes.
Ya ya biliyorum.
No! Allah keşke gemi büyük yapmasaydım.
He?
Keşke gemi büyük yapmasaydım.
Bu
Neredeyim?
üç tekne motoru
Ya otur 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 otur.
Üç tekne motoru adamdır.
Oo, uçtu. Hayır. Bu gemi üç tekne motoru taşımaz. On tek, on tane taşır. Ama bir tane gemi motoru bu gemiyi taşır. Ters takla.
Ben üç tane koydum.
Ha, benim iki tane olduğu için iki tane koydum.
Ben üç tane koydum. Video düşünce kendimi
Yavuz bak yine zek. Yine zek.
Evet. Zek her yerde var.
He? Yavuz beni geçecek kesin.
Her- On, onun, onun, onun bir şarkısı da var. Zek. Her yerde zek. Oyuncak bile zek. Her yerim siyah. Her yer, her yer.
Kırmızıya boyandı. Hayır. Hayır. Gemi motorlarım kırıldı. Ben ne yapacağım? Keşke bir sürü koysaydım.
Yeah! Orada kesin ölür.
Koltuğum da gitti.
Yeah!
Zaten bizi zıplatan yer geride kaldı ki.
No! Zıpla, zıpla, zıpla.
Hayır.
Otur, otur, otur.
Durdu.
Yes, durdu.
Yeni başladı Deniz. Birinciyim. Şu an herkes görüyor.
İnşallah ölürsün demiyorum.
Ben ne ara öldüm?
Yes! Kazandı. İşte büyük geminin gücü. İşte büyük geminin gücü oğlum.
Kazanan benim ki.
İşte ama ona yetişmem lazım maalesef.
Noob. Noob diye isim mi olur?
Gösteremiyorum. İlla ona gitmem lazım.
İnşallah şey olur.
Ama Yavuz ama Yavuz izleyici modunda.
İnşallah bütün her şeyim kırılır.
Yavuz çeksen beni görür. O çok izleyici modunda şu anda öldü ya. Şu anda Yavuz öldü ama ona bayağı yaklaştım. İnşallah kazanırım. Asla koltuğuna kalkma, kalkmayacağım. Kalkmayacağım. Otur. Daha arkalarda bir sürü koltuk var. Bir tane koltuk kırırsa arkalara geçerim. Neredeyim? Aa, koltuk kırıldı. Koltuk kırıldı.
Yes.
Koltuk kırıldı. Otur.
Yes.
Aa, saçım kırıldı. Saçım kırıldı.
Yes. Yes. Yes.
Ama da iki tane koltuğum var. Şu şişi.
No. İnşallah bütün koltuklar kırılır.
İnşallah kırmaz.
İnşallah kırılır.
Daha kalkıp oynarım o zaman.
Keşke.
İçerisi bayağı karanlık. Ama Yavuz'un noktası orada. Yavuz'un noktasına geçmem lazım.
Abone olmayı unutmayın. Like butonunu kırın.
Hadi, hadi, hadi.
No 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 no.
Geç, geç, geç.
No.
Yeah, geçtim.
No.
Kazandım.
No.
Yeah. Kazandım.
Şimdi bu videonun sonuna geldik.
Şimdi, şimdi bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.